Şimdi Hamdi Alkan'ın Selen Görgüzel'e bıraktığı lüks otomobil ortaya çıkmış. dokuz yıl süren evliliklerini tek celsede bitiren Hamdi Alkan ve Selen Görgüzel Görgüzel geçtiğimiz hafta boşanmış. Hamdi Alkan'ın eski eşi Selen Görgüzel'e bıraktığı lüks otomobil hakkında bir iddia daha ortaya atıldı. Hürriyet'te yer alan habere göre Görgüzel'e Hamdi Alkan'dan kalan lüks otomobil iki bin beş model Peugeot iki yüz altı otomobilin şu anki değeri doksan bin T L.
V T R'miz var mıymış? Dur. V T R gelmeden önce Seyhan, tamam mı?
Peugeot iki yüz altı.
iki bin beş model
on yedi yıllık araba.
Peugeot iki yüz altı.
lüks,
Otoban faresi derler. Ee, genç ve hız yapmayı nesil seven nesil bilir.
yani lüks araba dediği bu mu doksan bin lira değerinde?
Yok.
Yani o zaman,
İşte lüks ama
doksan bin T L mi?
evet, o zaman Hamdi Alkan'ın ek-, ekonomik krizi mi var, sıkıntısı mı var?
ona güldüm.
Ya doksan bin T L'lik araba Murat Şahin neredeyse altmış yetmiş bin lira artık yani.
Ama iki bin beş model zaten.
Peugeot olmuş çok mu? iki bin beş antika olmaz ki. on beş yıllık araba.
Hayır hayır. Bak diyor ki dokuz yıl evliliklerini sürdüren Hamdi Alkan ve Selen Görgüzel geçtiğimiz hafta boşanıyor. Hamdi Alkan'ın eski eşi Selen Görgüzel'e bıraktığı lüks otomobil hakkında bir iddia daha ortaya atılıyor. Hürriyet'te yer alan habere göre Görgüzel'in Hamdi Alkan'dan kalan lüks otomobili, lüks otomobili ama. Bak lüks otomobili.
Bir zamanların lüksüydü ama bu Peugeot iki yüz altılar.
Yani. Tamam da bak şimdi.
Otoban fareleri bulmak çok zordu. Kamuf şey modifiye etmek çok zordu.
Şimdi tamam. Şöyle. Klasik otomobil lafı bak.
O zaman ekonomi, ekonomik olarak sıkıntıda mı Hamdi?
O ayrı bir konu.
Çok büyük para kazandı zaman.
Ee, yani klasik otomobil olsa derim ki klasik otomobil çok bir değeri var yani bu arabanın. Ya doksan bin lira bir değer değil ki şu an araba için.
Değil. Tofaş olmuş zaten altmış yetmiş bin lira.
Onu söylüyorum sana. Yani aslında soğanın cücüğü kalmış gibi bir şey olmuş yani.
Anladım ama yani e, Hamdi Alkan'ın Range Rover'lara binmesi lazım. Uyduruyorum marka arabalara, Mercedes'lere vesairelere. Böyle pa-
Vardı bir ara öyle arabaları da ama çok böyle Range Rover koleksiyonu da yok bildiğim kadarıyla.
Hayır, şunu anlatmak istiyorum. Çok büyük paralar kazandı.
Şunu yakışır demek istedi.
Büyük paralar kazandı. Büyük dağıtmamıştır yani.
Ne yaptı?
Tutmuştur bir yerlerde.
Tutumlu mudur?
Ve tutumludur.
Öyle mi?
Evet.
Ben bu evliliğin ekonomik anlamda sıkıntıya girdiğini e, bana bir Hamdi'nin bir arkadaşı bana yazdı.
Ekonomi bozdu bu evliliği diyorsun.
Evet, ekonomik sıkıntı için.
E bozar zaten.
Peki birinci eşinden ayrılması doğru muydu?
Se- Selen de ya birinci eşinden ayrılma nedeni zaten aldatılmaydı.
Hamdi onu aldatması mı, onun onu aldatması mı? Hangisi?
E Hamdi tabii.
Yani kim kimden ayrılmış o zaman? Hatun ayrılmış ondan.
E Hatun ayrılmış yani ihanet olduğu için. Sonra bir araya geldiler, bir şeyler vesaire oldu falan filan.
Hı hı.
Kadın çok değişti. Bir sürü estetikler oldu. İlk eşi falan filan. Ama sonuçta hani böyle bir evlilik uzun sürmeyen bir evliliğe dönüştü.
Hı hı. Peki. Yani kimdi sorun?
İzleyicilerimizden diyenler var ki çok bile vermiş Hamdi Bey diyen var.
Ne vermiş? Çok bile vermiş.
Çok bile vermiş diyen var.
Vallahi doğru söylüyor o kimse. Oku onun adını.
Ee, Life Dream diye birisi.
Lektirim vallahi doğru söylüyor. Çünkü yuva yıkanın yuvası olmuyor.
Aynen öyle.
Herkes bunu aklına koysun.
Hamdi Alkan'ın kızı Hollanda'da yaşıyormuş.
E,
YouTube'da vlog çeken birisiymiş. Domuz eti yediğini çekmiş en son. İyi marifetmiş gibi demiş birisi.
e o çok önemli değil. İnsanların kendi, yani biz kendinden sorumlu. Çocuğu veyahut da çocuğu babasından annesinden değil. E, çocuğu da eğer büyük yetişkinse kendinden sorumlu.
Deprem olmuş şimdi.
E,
Hissettiniz mi?
benim içimde deprem zaten oluyor.
İstanbul'da mı oldu?
Bursa'da deprem olmuş. Bütün izleyicilerimiz onu yazıyor.
Kaç?
Mary Jane. Kaç büyüklüğünde olduğunu yazarsanız ben de bakıyorum şimdi.
beş, dört nokta yedi.
Evet, çok geçmiş olsun bu arada. O zaman Marmara bölgesi.
Böyle hafif böyle içim.
Marmara bölgesine çok geçmiş olsun diyelim.
dört nokta yedi mi deprem? Kaç oldu?
Bakıyorum hemen.
Efendim deprem profesörü bir arkadaşımı arayayım mı bu konuyla ilgili?
dört nokta iki.
Bir şey değil.
dört nokta iki.
Aramaya gerek yok.
Yani deprem deprem büyüklüğü ama çünkü büyük deprem sınıfına girmiyor ama geçmiş olsun.
Artçı bir deprem. Girmiyor. Yani beş, beşten sonrası e, eski böyle binaların olmuş olduğu yerleri e, dört nokta üçmüş.
Yıkıcı.
beşi geçtikten sonra eski yapılar, elli yılı geçmiş olan yapılarda sıkıntı olabiliyor.
Hı hı.
altıyı geçince e, yirmi yıla düşüyor. yirmi yıla düşüyor. E, yedide çok güvenlikli olması lazım.
Ya bir şey söyleyeceğim. Diyemiyorum lafın bitmediği için.
Buyur.
Sacit abi sana teessüf ediyorum.
Neden?
Neden mi?
Yazmadı mı?
Hayır hayır ya. Yani ayarlarımızla oynadın ya. Bir dakika dinle, dinlemiyorsun ki.
Yok ya. on numara, çok başarılı.
Ee, ünlem içinde tırnak içinde ayarlarımızla oynadın. Bir eleştiri yaptın, program rayına oturdu.
Evet.
Yani gün, gündemle ilgili gidiyoruz. O anlamda söylüyorum.
Çok doğru. Sacit abi izliyorsa e, yazsın, doğru karar mı vermişiz vesaire, merak et.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum bu arada gerçekten. Hani yine hesapta olmayan şeylerle aslında programda biz olması gereken şeyleri yapıyoruz şu an.
Yok yok, iyi oldu. Her şey, her şeyi doğru yapmışım. İyi ki ben delirmişim. İyi ki bu kararı vermişim. Ben delirmeseydim bu kararı veremiyordum.
İşte bahane oldu Sacit abinin tespitleri de.
Evet. Delirt, yani delirmem lazımmış benim. Ee, bu kararı vermem için. Belki Hamdi Alkan'la ilgili geçtik.
Geçtik o haberi, yorumumuzu yaptık.
Hamdi Alkan'ın görüntüsü geldi mi bu yorum?
E ama konuştuk, gelsin istiyorsan.
Peki gelsin. Gelsin efendim konuyla ilgili Hamdi Alkan.
Gelsin, tamam.